Anne ne kadar tatlı duruyor la bunlar bunlar böyle. Anne çok tatlı diyor valla. O ben bunu yesem valla çok karnım doyar ya. Yesem mi acaba? Göğe amca görmeden önce ben bunu yiyeyim valla. Karnım çok acıktı.
<laughs> Günaydın canım ailem. Aşkım ne yapıyorsun sen burada?
Günaydın.
Kahvaltı mı hazırlıyorsun?
İyi kahvaltı hazırlıyorum valla. Sen ne yapıyorsun?
Oo, ne güzel şeyler yapmışsın. Ne yapayım ya? Ben de daha yeni uyandım.
Evet, çok güzel şeyler yaptım.
Hmm, Tombiş'im nerede bu arada?
Tombiş nerede bu arada?
Aa, aynı anda söyledik.
Bilmiyorum ki.
Tombiş.
Evet.
Aa, Tombiş ne yapıyorsun sen? Canım ailem, size bir şey söyleyeceğim. Eğer şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olanlar inşallah zengin olur. Yorum atanlar da süper kahraman olur. Hiçbir şey yapmayanlar da fakir olur. O yüzden videoyu beğenip abone olmayı unutmayalım.
O ne? Yakalayacağım ne şimdi? Yakalayacağım.
Tombiş sen ne yapıyorsun Tombiş? Çık şuradan bakayım. Ne yapıyorsun sen?
Anne ne yapayım ne Göğe amca? E, akvaryumdaki balıkları yakalamaya çalışıyordum ya.
Ya yapma Tombiş, çık şuradan.
Ya Tombiş ya.
Aa, o balıklar yenmez Tombiş.
Allah'ım yarabbim ya. Ben sana bunlardan uzak dur dedim.
Senin canın balık mı çekti bakalım?
O ne dur şunu yakalayayım ne yakalayacağım ya.
Ya bak Tombiş, beni sinirlendirme bak he. Sana ceza veririm bak he.
Tamam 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 ya tamam ya. Ama bunu ben yemek istiyorum Göğe amca. Bak şimdi ne kadar güzel diyor valla.
Senin canın balık mı çekti bakayım?
Hele anne ya Göğe amca çok canım balık çıktı ya. Benim canım balık istiyor balık balık.
Ha, demek ki balık istiyor. Tombiş'e balık hazırlar mısın bugün Gökçe? Yoksa bu akvaryumdaki bütün balıkları yiyecek.
Tabii hazırlarım. Tamam şimdi hazırlayacağım ben sana ama onlar yenmez Tombiş. Sakın unutma bunları. Süs balığı onlar. Hadi gideyim de yapayım ben sana şöyle.
İyi tamam o zaman ben bunu yemeyeyim Göğe amca.
Aa, kapı çalıyor. Kim geldi acaba?
Göğe amca benim arkadaşlarım geldi ya.
Ya Tombiş, senin arkadaşların mı var?
<laughs> Şaka yaptım ya. Dur bakayım kim gelmiş acaba? Kim geldi? Anne Kerem komiser gelmiş.
Aa, Kerem komiser ailesi.
Aa, bunların ne işi var burada?
Neden geldiniz siz?
Gürol, benim canımı sen çok sıkmaya başladın. Sen benden bir hafta önce bin T L borç aldın. Hala ödemedin onu. Yeter artık, bana borcunu öde.
Aa, sana benim borcum vardı. Doğru ya. Gökçe, sonra bin T L'yi ne yaptın?
Ya ne yapacağım? Alışveriş yaptım bir de elektriği ödedim.
Ne? Alışveriş mi yaptın?
Evet.
Ben sana onu kenara sakla demiştim. O Kerem komiserin parasıydı.
Ama ne yapayım, evde yiyecek bir şey kalmadı.
Hmm, yeter artık, yeter. Hep erteleyip duruyorsunuz. Bana paramı verin.
Ama Kerem komiser, e, biz onu harcadık. Elimizde para yok.
O zaman paranız yoksa bunun cezasını çekeceksiniz. Evet, çekeceksiniz bunun cezasını.
Ceza mı?
E, peki bunu size nasıl ödeyebiliriz? Ben size anca bunu bir ay sonra ödeyebilirim. Çünkü Gökçe bütün parayı harcamış.
Ne yapayım?
O zaman bizim yirmi dört saat boyunca kölemiz olacaksınız.
Yemek aldım.
Evet, sen Kerem komiserin kölesi olacaksın. Gökçe de benim kölem olacak.
Tombiş de benim kölem olacak.
Asla.
O ne, ben böyle bir şey kabul etmiyorum ya.
Evet Ben de ötmüyorum be. Allah Allah, daha başına mı yaşıyoruz? Köle be ne be? Allah Allah, gelmiş bana hala köle diyor. Gidin buradan.
Eğer yapmazsanız bunu sizi hapishaneye atacağım.
Evet.
Ne? Hapishaneye mi atacaksın?
Hem de on yıl boyunca dolandırıcılıktan dolayı.
Aa, olamaz.
Ne?
Ee, tamam o zaman. Biz bir konuşup gelelim.
A!
Gökçe, Tombiş bir gelsenize bakayım.
Göğe amca ben hapishaneye girmek istemiyorum ya. Benim daha yaşım çok küçük.
Evet vallahi ben de çok gencim, girmek istemiyorum.
Evet, ben de valla.
O zaman yapacak bir şey yok Gökçe ya. Hem bin T L vallahi fazla bir para. O yüzden ne yapalım? yirmi dört saat boyunca bence Kerem komiserin kölesi olalım. Onlara hizmet edelim. Zaten bir gün sonra bu eziyetten kurtulacağız. En azından hapishanede yatmaktan iyidir.
Evet.
Anne Göğe amca ben buna katılıyorum.
Bence de.
Ben de katılıyorum. İyi tamam o zaman.
O zaman hadi yapalım.
<clears throat> Kerem komiser ailesi, e, ben sizin yirmi dört saat boyunca köleniz olmaya razıyım. Kabul ediyorum.
Tamamdır o zaman. Kölelik başlasın. <laughs> İlk göreviniz havuza atlamak.
Evet Gökçe, sen de havuza atlayacaksın. Ve Tombiş sen de havuza atla bakayım.
Ne? Havuza mı atlayacağız?
Ya Göğe amca bunlar bildiğimiz eziyet ediyor ya.
Neyse yapacak bir şey yok Gökçe.
Ama hava çok soğuk.
Hadi gelin yapalım o zaman. Ne yapacak bir şey yok. İyi tamam hadi biz atlıyoruz. Hadi koşun koşun atlayın. Aa, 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 çok soğuk, çok soğuk.
Iıı, çok soğuk, çok soğuk.
Dondum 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 dondum.
Ulan ben de dondum, ben de dondum, ben de dondum.
Çok soğuk. Hoppa!
Aa, çok soğuk çok soğuk.
Hop çıkıyorum ben, çıkıyorum ben.
Ben de çıktım valla dayanamadım. Aa, tamamdır Kerem komiser. Al görmüş olduğun gibi atladık tamam mı? Oldu mu?
<laughs> Çok eğlendim ben ya. <laughs> Ne yalan söyleyeyim. Ben de bayağı eğlendim ya. <laughs>
Çok mu komik? Allah Allah ya.
Hmm, çok mu komik be? Dondum burada.
Hadi donma donma. Daha yapacak çok işin var.
Of ya, kabul etmese miydik? Ne yapsaydık ya? Ee, tamam.
Evet ya.
Şimdi ne yapacağız?
Bir dakika, sen ne dedin?
Ee, ben bir şey demedim.
Yok yok, ben çok güzel bir şey duydum.
Ee, yok yok vallahi Kerem komiser ben bir şey demedim.
Birincisi, benim kölem olmaktan asla vazgeçemezsin. İkincisi de bana Kerem komiser değil, bana kralım diyeceksin.
Ee, özür dilerim kralım.
O yüzden şimdi cezanı çekeceksin. Hepiniz yerde beş dakika boyunca sürünün bakalım.
Of ama Kerem komiser.
Ya, ama istemiyorum.
Bak hala Kerem komiser diyor. Yat dedim nereye? Hadi yürü, yatın yere, yatın yatın.
Tamam.
Yat yere Tombiş, yat yere.
Of ya.
Of ya, ne yapacağız biz şimdi? İyi tamam hadi sürünelim bakalım yerde.
Göğe amca ben göbeğimden dolayı yerde sürünemiyorum. Bir şey olur mu?
Yok olmaz Tomiş'im benim. Of ya, ne yapacağız biz arkadaşlar böyle.
Of ya, Gürol ya, rezil olduk.
Yerde sürünüp duruyoruz vallahi rezil olduk arkadaşlar ya. Ulan hapishanede yatsam daha iyiydi be.
Ah, ama ben o Ayça'ya bir göstereceğim ama.
Şöyle şöyle sürünelim bakalım. Of her tarafım toz toprak pislik oldu ya. Tamam yeter işte kralım, yeter lütfen yeter, çok yoruldum.
Hadi biraz daha, hadi hadi.
Aslı yeter artık.
Sus be, ağlama, hadi sürünmeye devam.
Of ya arkadaşlar ya, bu ne böyle?
Of ya.
Neyse azıcık daha sürünelim. Uh, uh, uh. Ya ama vallahi kollarım artık tutmuyor kralım.
Ah, benim de.
Lütfen yalvarırım bize acıyın.
Tamam tamam, hadi köpekler kalkın. <laughs>
Ulan var ya, ben bir sana birazdan göstereceğim. Şu yirmi dört saat geçsin arkadaşlar.
Evet valla.
Buna olan borcum bitsin de ben şimdi göstereceğim ona.
Sen bir şeyler mi konuşuyorsun bakayım?
Yok yok kralım ya. Acaba size daha nasıl güzel hizmet edebilirim diye düşünüyordum.
İyi bakalım, aferin. Gökçe git yemek hazırla. Ama bana hamburger ver. Ben de sosisli istiyorum.
Ya of ya.
Hadi hızlı hızlı.
Hadi Gökçe aşkım, hadi kiretme, hadi lütfen yalvarırım.
İyi tamam. Ya of.
Ee, size nasıl yardım edebilirim kralım?
Sen de git bana televizyon aç Gürol, hadi.
İyi tamam kralım ya. Gidelim şöyle televizyonu açalım bakalım arkadaşlar şuradan şöyle.
Lan koca göbekli tombiş. He, ne diyorsun ya? Bana mı dedin ya sen onu ha? Sen bana mı dedin ya? Ha sana dedim koca göbekli seni. Oğlum bak vallahi seni döveyim ha. Lan sen kime koca göbekli diyorsun ya? Sen kime diyorsun oğlum onu? Lan mı? Ben kralın çocuğuyum oğlum. Şimdi cezanı çek bakalım. Hiçbir kimsenin kralın çocuğuna böyle şeyler söylenmez. Hadi Gürol amcam çabuk buraya gel.
Allah Allah, ne oldu ya, bir sıkıntı mı var?
Gürol amca bu bana lan dedi.
Tombiş sen niye lan diyorsun kralın çocuğuna?
Ya Göğe amca bana koca göbek dedi, ne yapayım, ben de çok sinirlendim ben ya.
Ya Tombiş neden öyle dedin ya?
Bana lan dediği için cezasını çekecek.
Gelin ya.
Gürol amca bunu sana havuza at hadi.
Ama bak lütfen bebek asker acı lütfen. Su çok soğuk. Tombiş'im hemen hasta olur.
Umrumda bile değil, lan demeden önce düşünecekti onu. Oğlum manyak, ben şuradan bir kurtayım, ben seni yazın göstereceğim. İyi tamam bir atlıyorum ya, atlıyorum.
Hadi Tombiş'im seni şimdi havuza atacağım.
Ya Tombiş'im.
Allah Tombiş aradı.
Anne çok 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 çok.
Gel gel Tombiş'im benim, kıyamam kıyamam, gel buraya gel. Gel Tombiş gel.
Anne dondum Göğe amca, dondum dondum dondum.
Ya of ya. Gökçe aşkım az daha sabredin tamam mı?
Göstereceğim ben onlara ya.
Çok az kaldı. Birazdan onların krallığı bitecek tamam mı? Tombiş'im kusura bakma.
İyi tamam.
Of Göğe amca ya, niye demedin ya? Sen yüzünden bak şimdi neler görüyorsun. Ben öldüreceğim beni bak. Çok sinirlendim beni.
Ya Tombiş ben ne yapayım? Gökçe'nin suçu. Gökçe gitmiş bütün parayla kıyafet almış.
Ne suçu? Evde yiyecek hiçbir şey yoktu. Ben yiyecek bir şey aldım. Kıyafet almadım. Dolap bomboştu.
Sus sen yalancı, seni gördüm. Geçen gün de kıyafet aldım. Şu malzeme almışsın kendine.
Ya hayır ya, ben onları kendi paramla aldım.
Ruj almışsın ruj.
Gürol'un verdiği parayla eve yemek aldım. Bir de elektriği ödedim.
Sen bence yalan söylüyorsun. Bütün parayla kıyafet aldın değil mi? Hepsi senin yüzünden Gökçe.
Hiç de bile yalancılar, yalancı,
Hepsi yüzün yüzünden.
Çabuk buraya gelin, kavga etmeyin.
yalancı.
Çabuk hadi kölelerim koşun.
Of, ya çok sinirlendirdi arkadaşlar Kerem komiser. Efendim kralım, ne oldu, bir şey isteğiniz mi var?
Yemekler nerede? Sabahtan beri sizi bekliyorum. Böyle köle mi olur be? Eğer böyle devam ederseniz size biraz daha ceza vereceğim.
Yemekler mi? Tamam hemen kralım ilgileniyorum. Gökçe yemekler nerede bakayım?
Ya nerede olacak? Burada getirdim ya işte. Kör müsünüz?
Aa, yemekleri hazırlamış. Aa, neden öyle diyorsun sen?
Sen bana kör müsün dedin?
İstediğimi derim. Evet, körsün bir de paçözsün.
Gökçe öyle deme, deme öyle Gökçe, deme öyle.
Derim Gürol, siz ne istediğinizi deyin.
Sen nasıl benim karıma öyle konuşursun ha? Nasıl konuşursun?
Sus be, kokulu, kokulusunuz, iğrençsiniz, çirkinsiniz bir kere.
Gökçe sen ne dedin be? Gökçe neden öyle diyorsun? Dur sana, neden öyle dedin?
yirmi dört saat doldu, doldu Gürol, doldu artık.
Aa, yirmi dört saat doldu mu?
Artık onların kölesi falan değiliz.
Anne bakayım ne saate, saat kaçmış bakalım şöyle bir. Anne saat on iki olmuş.
Aa, saat on iki olmuş arkadaşlar.
Yani ne anlama geliyor bu? Artık kölelik bitti.
Ah ne? Kölelik bitti mi? Ne çabuk ya. Hayır olamaz. Ee, şey aa, ben seni çok seviyorum Gökçe, biliyor musun? En sevdiğim arkadaşımsın.
Hiç de bile ben seni hiç sevmiyorum.
Evet ya, sen de benim en yakın arkadaşımsın Gürol.
Hiç sevmiyorum.
Bu akşam okey oynayalım mı?
Yo, ben seninle bir şey oynamayacağım Kerem komiser. Ben bunun cezasını sizden çektireceğim. Tombiş benim canım oğlum.
Efendim bakalım Göğe amca.
Tombiş'im, şimdi ne yapmanı isteyeceğim senden biliyor musun? En sevdiğin şeyi.
Anne neymiş o bakayım?
Çabuk Tombiş, bunun üstüne kaka yap. Hepsinin hepsinin.
Anne hemen yapayım bakayım şu döneyim bakayım arkama.
<laughs>
<coughs> Yapmayın lütfen, yapmayın, yalvarırım yapmayın. Yapma Tombiş, yapma. <laughs>
Oh, iyi oldu valla.
Annem ben de çok rahatladım hadi Göğe amca biliyor musun ya? Oh dünya ne varmış.
Aferin bakalım Tombiş'im.
Aferin Tombiş'im sana.
Bir daha Kerem komiser böyle bir şey yaparsanız bunun cezası daha da çok ağır olacak.
Of be, iyi tamam. Bütün borcunu silindi lanet olası şey. Bir daha sana borç da vermeyeceğim.
Vermezsen verme be. Senin gibi dostum olacağım mı? Hiç olmasın. Şuna baksana, bizi köle ettin bir günde sen.
Evet hadi gidin. Gidin bakalım buradan.
Aynen öyle. Hadi derhal evimizden gidin. Hadi kış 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 kış. Oh be, sonunda evimizden gittiler. Ama şuna baksana, kapıyı kapatmadan gitmişler. Kapısız evden mi çıktınız be siz? Neyse kapatalım şöyle kapıyı da. Oh sonunda arkadaşlar borcumuz da silindi. Ve köleliğimiz de bitti. Neyse bakalım canım alem. O zaman bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsindir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, Kerem Komiser'in ailesinde benim bin T L borcum vardı. Onu ödeyemediğim için arkadaşlar bugün ben de Kerem Komiser ailesinin kölesi olduk. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. yirmi dört saat doldu ve biz arkadaşlar hem kölelikten kurtulduk hem de bin T L borçtan kurtulduk. Ve tam da şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ekrandaki diğer video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videolara tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz dualarınız gerçek olur, amin. Hadi bakalım arkadaşlar, tıklayın tıkla tıkla tıklayın arkadaşlar solda çıkan videolara, sağda.
Hadi bakalım ya gittin arkadaşlar. Ya Gökçe abla ne yapıyorsun ya sen bana anne manyak mısın nesin oğlum sen?
<laughs> Neyse bakalım arkadaşlar, kendinize bakın, görüşürüz ve bay bay.